Seyda Hazretlerinin Hayatı, Seyyid Muhammed Raşid Erol, Kuddise Sirruh. Bağlıları ve sevenleri tarafından nakledilen Seyda Hazretlerinin menkıbe ve kerametleri. Seyda Hazretleri bir gün kendisini Hatme-i Hacegân'dan çıkmış, caminin önünde sofiler ziyaret ediyordu. O sırada sırt çantasıyla birlikte yabancı olduğu anlaşılan bir kişi yaklaştı. Ziyaret etti, mübarek tebessüm ederek "Hoş geldin" dedi. Yabancının ne dediğini anlamadık, birisi tercüme edince Nemrut'u ziyaret için geldiğini, yarın oraya gideceğini söyleyince Seyda Hazretleri dönüşte yine buraya gel dedi. O da söz verdi. 3 gün sonra geri döndü. Seyda Hazretlerini görünce yanına gitti. "Ben sana söz" dedi. Mübarek tebessüm ederek "Hoş geldin, biz gidip namaz kılacağız. Sana namaz yok, sen camiye gelme, burada kal" dedi. Biz ikindi namazını kıldık, hatmemizi yaptık, dışarı çıktık. Yabancı şahıs, "İslam başka" diyerek kapıya koştu, camiye girdi. Seyda Hazretlerinin Kuddise Sirruh önünde ağlayarak tercüman aracılığıyla kelime-i şehadet getirdi ve Müslüman oldu. Bir hafta köyde kaldı. İslamiyet'i öğrendi, temsil yetkisi alarak İngiltere'ye döndü. Bir gün dili tutulmuş bir medrese talebesi getirdiler. 7-8 gün devamlı gezdi. Bir ara bir otobüs gelmişti. Bu kişi de şoförü gözlemeye başladı. Aniden şoförün yanına geldi. "Dur, gitme" dedi. Daha başka kelimeler de söyledi. Babası duyunca çok sevindi. Bize son çare olarak buraya gelmemizi söylemişlerdi. Çok şükür oğlumun dili açıldı, dedi. Gadir köyünden alışveriş için Seyda Hazretleri ile Diyarbakır'a gitmiştik. Günlerden Cuma idi. Cuma namazımızı camide kıldık. Bir ara Seyda Hazretlerini tamamen kaybetmiştim. Namaz bitince baktım iki saf önümde duruyor. "Sen burada yoktun" deyince buradaydım dedi. Ben de seni burada göremedim dedim. Ertesi gün köye doğru kamyonla yola çıktık. Yolda araba arızalandı. Şoför yedek parça için Kozluk'a gitti. Biz de bir köprü altında beklemeye başladık. Bir ara bir pikap geldi, köprüye 1-2 metre kala lastiği patladı. Ben Seyda Hazretlerine olayı söyleyince köprünün altından çıktı.
Pikaptakilerle tanıştık. Onlar Şeyh Seydai Ceziri'nin evlatlarıydılar. Birisi de Şeyh Nurullah Ceziri, Kuddise Sirruh idi. Seyda Hazretleri ile birlikte oturdular, sohbet ettiler. Birbirlerine sen benim arabamı bozdun, hayır sen benim arabamın lastiğini patlattın diye latife yaptılar. Arabalar tamir edildikten sonra biz Gadir köyüne döndük. Onlar da Hazreti Veysel Karani'ye gittiler. Ayağımda rahatsızlık vardı. Seyda Hazretlerine anlattım. Diyarbakır'a gitmemi söyledi. Ben de bulunduğum yerde halletmeye çalıştım. İlaç aldım, bitkisel ilaç yapanlara gittim. Ne yaptıysam iyileşmedi. En sonunda Diyarbakır'a gittim ve hastalığım iyileşti. Gavs Hazretlerinin sağlığında bir hacı efendi gelerek, "Efendim, ben rüyada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi gördüm ve şu senin oğluna, Seyda Hazretlerine çok benziyordu" diye söylemişti. Seyda Hazretleri Kuddise Sirruh, Gökçeada'dayken zor şartlar altında bizi kabul etti. Ortamı uygun olmayan bir şirkette çalışıyordum. Muhafazakar bir şirketten teklif geldi. Mübareğe anlattım, nasıl çalışma olacağını izah ettim. Sordular, hesapları kim tutacak, teminat istenecek mi? Ben güven esasına göre çalışacağımızı söyleyince, zamanımızda doğru tüccar yok ki, hepsi zarar ettik der, buyurdu. Ben de biliyorum dedim. Mübarek, o şirkete geçme, perişan olursun, dedi. Bu sözleri 1984 yılında söyledi. Ben de girmedim. Daha sonra 1989-1990 yılında başka bir İslami usulle çalışan şirket kuruldu. İzin almak için mübareğe gittim. Mesaisinin ağır olduğunu, ticaret yapıldığını söyledim. Sen bayan olmayan yerde çalış, ticaret kolaydır, buyurdular. O şirkete geçtim, iş hususunda hiç zorluk çekmedim. Tek başına yüzlerce kişinin yapacağı işin altından kalkabildim. Bu arada kar zarar ortaklığı üzerine kurulan bu şirkette müteşebbislerin hepsi zarar beyan ettiler. Bunların içinde İslami yönü çok kuvvetli olarak bilinenler de vardı. Ben mübareğin dediğini 10 sene sonra anlamıştım. Bu birinci kerametiydi. İkincisi ise en karmaşık işlerde dahi duasının bereketiyle başarılı olmamdı.
Seyda Hazretlerinin Ankara'ya teşrif ettikleri zamandı. Binlerce kişi bulunduğu yerde toplanmış tevbe ediyorlardı. Ben de sıram geldiğinde elini tuttum, tevbeye başladım. Sonra başımı kaldırıp bakınca hayretler içinde kaldım. Orada o zatın yerinde sadece ve sadece bembeyaz bir görüntü vardı. Tövbe bittiğinde tekrar bakınca eski haliyle gördüm. Eklem romatizması denilen ayaklarımı, ellerimi, boynumu ve bütün vücudumu ağrıtan ve oynatmayan hastalıktan muzdariptim. Tedaviye rağmen yazı yaramıyor, boynumu oynatamıyor, yürüyemiyordum. Ömür boyunca hastalığımın devam edeceğine kanaat getirmiştim. Seyda Hazretlerini ziyaret ettiğim bir sırada yine ağrılarım dayanılmaz bir haldeydi. Ağlayarak bu sıkıntıdan kurtulmak için Rabbime dua ettim. Akşam tevbe aldım, hava serindi. Soğuk suyla gusül aldım. Sonra uyudum. Sabah namazına kalktığımda ağrılarımdan eser yoktu. O günden sonra bir daha eklem hastalığı görmedim. Kocam devamlı içki içiyor, bazen kavga ediyordu. Bu duruma çok üzülüyordum. Doktorlara gittik fakat çare bulamadık. Devamlı dua ediyordum. Bir ara Güneydoğu'da bir zat varmış, giden içkiyi bırakıyormuş diye duydum. Allah'ım benim kocama da nasip et diye dua ettim. Ramazan ayı girmişti. Kocam içki içmiyor, teravihe gidiyordu. Arkadaş olduğu birisi kocamı menzile götürmeyi teklif etmişti. Kocam kabul etti, gidip geldiğinde içki aklına bile gelmiyordu. Namaz kılıyor, zikrini yapıyordu. Bunun üzerine ben de namazımı düzgün kılmaya başladım, örtündüm ve tevbe aldım. Allah dostu sayesinde ailemiz düzene girmişti.